Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle halıları yıkayacağız. Yani halı yıkama günü olarak söyleyebiliriz. Halıları kaldırmamız gerekiyor. O yüzden benim de halıların üstünden almam gereken eşyalar var. Onları hadi alalım o zaman. Muhteşem düzenli, muhteşem temiz olan odam. Şurada çiçeğimiz var. Bir de burası. Bunları şimdi size özel bir kaldırma yöntemiyle göstereceğim. Nasıl odayı toplanır. İşte böyle oda kaldırılır, toplanır. Başka türlü toplamak olmaz. Hayır. Püs neydi bunun adı? Tam bilmiyorum ama baksanıza. Bunlar böyle açıyor açıyor. Dışarıdan çok güzel gözüküyor. Buradan da çok güzel gözüküyor. Allah'ım bunun tiplere bak. Burada bir tane var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada da var bir tane ama bu karanlıkta kaldığı için çok artık şey yapmıyor eskisi kadar. O ne ya? Oha. Oha. Köpekler birbirine giriyor. Nasıl ayırıyor? Allah'ım daha demin sarmaş dolaştı bak. Bunlar beni gördü ya, acaba dışarıda görünce beni ayırdın diye bana saldırırlar mı ki? Allah'ım sırf video derdine gitmesem bari aşırı. Arkadaşlar şimdi biz hani halı yıkayacağız dedim ya. Bundan 2-3 gün sonra yağmur yağacakmış. Annem dedi ki halılar ıslanır yani kurumaz. Koku yapar dedi. O yüzden bugün halı yıkamıyoruz. Ben de videoya başlamışken dedim ki artık devam edeyim. O yüzden sadece benim odayı temizleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Bir dakika göstereceğim. Şimdi biz burayı aslında halılarını kaldırdık. Yıkandıktan sonra serip ben böyle bir eşyaları yerleştirecektim. Ama dediğim gibi halı yıkamayacağımız için şimdi başka bir halı, yani yıkanmış, önceden yıkanmış ama kullanmadığımız halılar. Allah'ım bu nedir ya? Bu ne burada ya? Allah'ım gözüm kadar var neredeyse. Yukarıda böyle kırık bir yeri var. Nerede? Şurası. Orayı düzelttirebilirsem. Bilmiyorum düzelttirebilir miyim? Şimdi babamın işi var. Onu düzelttireceğim. Şurada da bir sıkıntımız var. Bakın bu çıkıntı çıktı. Baksanıza sallanıyor oradan. Oradan sallandığı için perdeyi tekrar takamıyorum. Yanlışlıkla çıkarttım bir de ben üstüne üstlük onu. Yani bugün artık böyle geçecek. Burayı boyayacağız işte. Yani orası çok kötü oldu o yüzden.
Arkadaşlar şimdi ben burayı yaptım. Bakın ilk defa hayatımda duvar kırıyorum ve bunu yaptığıma inanmazsınız diye şu tellerimi bile silmedim. Yani burayı ben yaptım bak. Bu da kanıtı. Bu teller akıyor şu an. Sileceğim zaten hemen size bunu gösterdikten sonra. Şimdi şurayı kazacağım. Ondan sonra işim bitecek. Şeyi hatırladım ya, sabah halı yıkayacağız diye başladım videoya. Duvar kırarak videoyu devam ettiriyorum. Böyle kararlılıkla devam edeceğim. Şimdi şu yerdeki pislikleri, şuradaki köpük, Allah'ım. Şuradaki köpükleri şimdi şuradaki çuvala dolduracağım. Ondan sonra birazcık soğuk bir şeyler içmem lazım. Yoksa ben gideceğim yani, her yeri terledim yani, çok fena oldum. İçime falan da girdi bu şu patlattığım şeyler. Hadi bakalım bugün nasıl bitecek onu merak ediyorum. Üstümü değiştirdim ve bakın tertemiz oldu. Daha deminkinden eser yok. Ama şimdi terlediğim için, bayağı terlediğim için soğuk bir şey içeceğim. Bu şey içeceğim yani hoşaf, yani vişne suyu, yani meyve suyu gibi bir şey. Onun videosu da şurada var. Onu nasıl yaptığımızı da çektim. Ve onu içeceğim şimdi. Hop. Burada maden suyu şişelerine koyduk. Buradan soğuttum. Şöyle. Şu açabilir misin kenara? Şöyle soğuttum. Soğuk şimdi. Bunu açacak bir şey arıyorum. Heh. Şunu da açacağım. Aa, eyvah. Yani bir insan kendi başına nasıl iş çıkartabilirin? Canlı kanıtıyım resmen. Allah'ım şuradaki şunlar bile battı. Üf, ne güzel, ben şimdi rahat rahat oturup soğuk soğuk içecektim. İş çıkarttım başıma. Aferin bana. Şimdi 2 dakika şuraları sileyim. Ondan sonra oturup bir şey içeceğim. Suyu, meyve suyu gibi şey içeceğim. Evet, sildim ve oturup bunun tadına bakacağım. Nasıl olduğunu ben de merak ediyorum. O gün içmediydim. Onu videosunda tekrar söylüyorum. Şu tepeden izleyebilirsiniz. Şimdi sizi şöyle bir koyabilirsem koyacağım. Koyamadım. Şu sağ elime alıp bir bakayım bakalım tadı nasıl olur.
Oo. Şeker olmadığı için böyle ekşi. Ama soğuk, güzel. Şu an oturup bir keyfini çıkarmak istiyorum. Yani o duvar beni öldürdü. Merhaba arkadaşlar. 3-4 gün sonradan bir video çekeyim dedim. Çünkü şu arkamda gördüğünüz duvar ya da şu çatıda olan şeyleri biz yani böyle bir babam boş olduğu zaman, yani vakti olduğu zaman yapabildiği için biz bunları büyük ihtimalle en geç bir ay sürer. O yüzden ben bir ay boyunca bu videonun çekmeyeyim diye bugün bu videoyu bitireyim. Yani çünkü çok uzun sürecek ve yani bekletmeyeyim artık videoyu dedim. Bu arada şu yukarıdaki şeylerin köpük yaptık. Köpüğün üstüne de alçı sıvadık. Yani alçı da şuradaki tozu, yani şöyle içini gösterebiliyor muyum? Ha. Bu tozu suyla karıştırıp onun üstüne sıvıyoruz. Bir de şu soba borusunun geçtiği yeri de yine alçıyla yapacağız. Yani bunları alçıyla yaptıktan sonra bitmiş olacak zaten. Böyle olsun. Tam doğru düzgün bitmedi aslında işimiz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.